Ya eskiden bir dakikamız ayrı geçmezdi be. Unuttun mu kızım?
Küçük hesaplarla geçiyor yaşam. Büyük kavgalar küçük şeyler için. Arsız ayaklar altında alın teri, kırılgan naif elleri. Yalanlar, yalanlar, yalanlar. Bulutların ardındaki güneş gibi gerçek. Sevilmeye muhtaçken kimileri kirli avuçlara düşüverecek.
Yapmayacak mısınız? Öpüşmeyecek misiniz? Sarılmayacak mısınız? Bunları birbirinize söylemeyecek misiniz?
Yağmur, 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 geri verecek buharlaşan sevgimizi.
Çok güzel. O zaman benim suratıma yapmıyorsunuz bundan sonra. Tamam mı? Hadi bana eyvallah.
Yağmur, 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 sessizce silecek kibirimizi. Vadide akmayı öğrendi nehrimiz, kaskatı insanların arasında. Sevincin resmi olacak doğa bir gün. Biz genişleyip denize varınca. Yağmur, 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 geri verecek buharlaşan sevgimizi. Yağmur, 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 sessizce silecek kibirimizi. Oh, bazen tutkudan delince kapanmalı kendine. Yağmurun kucağında doymalı sessizliğe. Yağmur, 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 geri verecek buharlaşan sevgimizi. Yağmur, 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 sessizce silecek kibirimizi. Yağmur, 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 geri verecek buharlaşan sevgimizi.
Yağmur, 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 sessizce silecek kibirimizi. Yağmur, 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 geri verecek buharlaşan sevgimizi.
Ben de o günleri çok özlüyorum Efe.
Yağmur,
Sence bir gün tekrar o günlere geri dönüp aynı tadı alabilir miyiz?
Ben inanıyorum be kuzum.